Beslenme ve bipolar bozukluk arasındaki bağlantı. Özet: Bipolar bozukluk, aşırı ruh hali değişimleriyle karakterize edilen karmaşık bir ruh sağlığı durumudur. Bu çalışma, beslenme ile bipolar bozukluk arasındaki ilişkiyi inceleyerek, belirli besin öğelerinin bu rahatsızlığın yönetimine nasıl katkı sağlayabileceğini araştırmaktadır. Son araştırmalar, omega üç yağ asitleri, D vitamini ve bazı temel minerallerin bipolar bozukluk semptomlarını azaltmada önemli bir rol oynayabileceğini göstermektedir. Bu besinler, ruh halinin dengelenmesine katkı sağlarken, ilaç tedavilerinin etkinliğini artırarak tedavi sonuçlarını iyileştirebilir ve intihar riskini azaltabilir. Çalışmada, mevcut bilimsel literatür incelenmiş ve analiz edilmiştir. Elde edilen bulgular, bipolar bozukluk ile beslenme arasında doğrudan bir bağlantı olduğunu göstermektedir. Özellikle omega üç yağ asitleri, D vitamini ve belirli minerallerin kullanımı, hastaların semptomlarını hafifletmeye ve intihar riskini düşürmeye yardımcı olabilir. Ayrıca, bazı besin bileşimlerinin ilaç tedavisiyle birlikte kullanıldığında yan etkileri azaltabileceği ve tedavi sürecini destekleyebileceği bulunmuştur. Genel olarak, bu çalışma, beslenmenin bipolar bozukluk hastalarının yaşam kalitesini artırmada önemli bir rol oynayabileceğini vurgulamaktadır. Giriş. Bipolar bozukluk, ani ve yoğun ruh hali değişimleriyle karakterize edilen ciddi bir ruh sağlığı hastalığıdır. Ağır vakalarda intihar düşüncelerine ve davranışlarına yol açabilir. Bu hastalığın öngörülemez yapısı, tedavisini zorlaştırmaktadır. Bipolar bozukluk, mani ve depresyon dönemlerinin birbirini takip ettiği, aralarda ise sakin dönemlerin görülebildiği bir rahatsızlıktır. Bipolar bozukluğun birincil tedavisi ilaçlar olsa da, bu tedaviler hastalığın yalnızca belirli bir kısmını kontrol altına alabilmektedir. Ayrıca, ilaç kullanımının uzun vadede yan etkileri, hastalığın kronikleşme riski ve yüksek maliyetler gibi dezavantajları bulunmaktadır. Bu nedenle, bipolar bozukluğun önlenmesi ve tedavisi için alternatif yaklaşımlar araştırılmalıdır. Beslenmenin bipolar bozukluk üzerindeki etkileri giderek daha fazla incelenmekte ve bazı beslenme uzmanları, beslenme tedavisinin ilaç tedavisinden daha etkili olup olamayacağını sorgulamaktadır. Yapılan gözlemsel, müdahale temelli ve mekanizmaya dayalı araştırmalar, beslenme kalitesinin ruh sağlığı üzerinde önemli ve değiştirilebilir bir risk faktörü olabileceğini göstermektedir. Bu çalışma, özellikle D vitamini ve omega üç yağ asitleri gibi belirli besin ögelerinin bipolar bozukluk üzerindeki etkisini ele almakta ve beslenmenin bu hastalığın yönetimindeki rolünü incelemektedir. Literatür taraması ve analiz yöntemi kullanılarak yürütülen bu araştırma, bipolar bozukluk hastalarının tedavi süreçlerini daha güvenli, etkili ve ekonomik hale getirmeye yardımcı olabilir. Ayrıca, bu konu üzerine yapılacak gelecekteki araştırmalara önemli veriler ve bilgiler sağlayabilir. Belirtiler. Bipolar bozukluk, genellikle ergenlik veya erken yetişkinlik döneminde ortaya çıkan kronik bir ruh sağlığı hastalığıdır. Bu hastalık, mani ve depresyon dönemlerinin tekrarlamasıyla karakterizedir. Bu bozukluk, aşırı yüksek veya düşük ruh haliyle kendini gösterir. Günlük hayatta herkes ruh hali değişimleri yaşayabilir.
Ancak bipolar bozukluğu olan bireyler bu dalgalanmaları daha yoğun ve kontrol edilemez bir şekilde yaşarlar. Bipolar bozukluğa bağlı depresif dönemler sıradan üzüntüden çok daha fazlasıdır. Bu dönemler, uzun süreli, derin bir mutsuzluk ve hayata karşı ilgisizlikle kendini gösterir. Kişinin sosyal, duygusal ve mesleki hayatında ciddi aksaklıklara yol açabilir. Ruh hali değişimlerinin yanı sıra, bipolar bozukluğun diğer belirtileri arasında aşırı yorgunluk, hafıza problemleri, depresif dönemlerde sık sık intihar düşünceleri, ani kilo değişiklikleri ve dikkat eksikliği yer alır. Yaygınlık ve demografik dağılım. Bipolar I bozukluğu, en az bir kez mani atağının yaşanmasıyla tanımlanır ve dünya genelinde görülme oranı I sıfır altı ile yüzde bir arasındadır. Bipolar iki bozukluğu ise büyük depresif ve hipomani dönemleriyle karakterizedir ve dünya genelinde I sıfır dört ile I bir, bir manik belirtiler genellikle çocukluk ve ergenlik döneminde ortaya çıkar. Bipolar bozukluğun ortalama başlangıç yaşı yirmi civarındadır. Ancak bu hastalık yüksek yanlış teşhis oranına ve zorlu tedavi sürecine sahip olduğu için intihar riski oldukça yüksektir. Ayrıca birey ve toplum için ciddi ekonomik kayıplara neden olabilir. Mevcut tedavi yöntemleri. İlaç tedavisi. Günümüzde bipolar bozukluk için en yaygın tedavi yöntemi ilaç tedavisidir. Özellikle lityum gibi ilaçlar sıklıkla kullanılır. Ancak uzun süreli ilaç kullanımı bazı hastalarda direnç gelişmesine neden olabilir ve yan etkileri ciddi olabilir. İlk ilaç tedavisinin ardından hastalığın tekrarlama riski yüksektir. Hatta bazı ilaçlar, özellikle antidepresanlar, mani veya hipomani dönemlerini tetikleyebilir. Ayrıca, her hastanın durumu farklı olduğundan, doktorlar her bipolar hastasına aynı ilacı reçete edemez. Tedavinin etkili olup olmadığını anlamak için deneme yanılma yöntemiyle ilaç değişiklikleri yapılabilir. Ancak bu yöntem hastanın durumunu kötüleştirme riski taşır. Beslenme ile tedavi. Son araştırmalar, sağlıklı bir beslenme düzeninin depresyon riskini azalttığını göstermektedir. Özellikle işlenmiş gıdaların az, sebze, meyve, tam tahıllar, kuru yemişler ve deniz ürünlerinin ise fazla tüketildiği beslenme modelleri, ruh sağlığı üzerinde olumlu etkilere sahiptir. Oranında görülmektedir. Beslenme ile ruh sağlığı arasındaki bağlantıyı anlamak için inflamasyon, oksidatif stres ve beyin plastisitesi gibi biyolojik süreçler incelenmektedir. Bu süreçlerde bağırsak mikrobiyotası önemli bir rol oynamaktadır. Bipolar bozukluk ve beslenme arasındaki bağlantı. Belirli besin ögelerinin ruh hali üzerindeki etkileri. Beyin fonksiyonlarını, nörotransmitter üretimini ve genel zihinsel sağlığı etkileyen besin ögeleri, ruh hali üzerinde doğrudan etkilidir. Araştırmalar, omega üç yağ asitlerinin ruh halini dengelemeye yardımcı olabileceğini ve bipolar bozukluk yaşayan bireylere fayda sağlayabileceğini göstermektedir. Bunun yanı sıra, bazı vitaminler ve mineraller beyin sağlığı için kritik öneme sahiptir. Özellikle B on iki vitamini ve folik asit, enerji seviyelerinin düzenlenmesi ve ruh halinin iyileştirilmesi açısından önemlidir.
D vitamini de ruh hali stabilizasyonunda rol oynayabilirken, magnezyumun ruh hali düzenleyici etkileri olduğu bilinmektedir. Bipolar bozukluğu yönetmede temel besin ögeleri. Omega üç yağ asitleri. Omega üç yağ asitleri, bipolar bozukluk gibi ruh sağlığı hastalıklarının tedavisinde olumlu etkileri olabilecek çoklu doymamış yağ asitleri arasında yer alır. Vücut bu yağları kendisi üretemediğinden, besinler yoluyla alınması gerekir. Özellikle eikosapentaenoik asit, E P A ve dokosaheksaenoik asit, D H A, ruh sağlığı için büyük önem taşır. Omega üç yağ asitleri en çok somon, ton balığı, sardalya gibi yağlı balıklarda, keten tohumu, chia tohumu, ceviz ve yosun bazlı takviyelerde bulunur. Yapılan araştırmalar, bipolar bozukluğu olan bireylerin kan plazmalarındaki D H A seviyelerinin düşük olduğunu göstermiştir. Bu durum, omega üç eksikliğinin bipolar bozukluk için bir risk faktörü olabileceğini düşündürmektedir. Omega üç takviyesi almak, bipolar bozukluk belirtilerini hafifletebilir ve özellikle depresif dönemlerde intihar düşüncelerini azaltabilir. Ayrıca, omega üçün dil yetenekleri, dikkat, motor beceriler ve şizofreni gibi ruhsal rahatsızlıklara karşı olumlu etkileri olduğu tespit edilmiştir. Omega üç takviyelerinin ilaç tedavisiyle birlikte kullanılması, tedavi sürecini destekleyerek etkinliği artırabilir. Özellikle sürekli sinirlilik hali yaşayan bipolar hastaları için omega üç kullanımı, bu semptomların hafiflemesine yardımcı olabilir. Ancak, omega üçün etkileri hastalar arasında değişkenlik gösterebilir. Bu yüzden, optimal dozlar ve kaynaklar üzerine yapılan daha fazla araştırma, tedavi sürecinde daha etkili sonuçlar elde edilmesini sağlayabilir. D vitamini. Bipolar bozukluk, ruh hali değişimleri ve duygusal dengesizlikle karakterizedir. Serotonin hormonu, duygusal denge ve davranış süreçlerinde kritik bir rol oynar. Araştırmalar, serotonin seviyelerindeki düzensizliklerin bipolar bozukluğun altında yatan temel nedenlerden biri olabileceğini göstermektedir. D vitamini, serotonin üretimini düzenleyerek bipolar bozukluk belirtilerinin hafifletilmesine yardımcı olabilir. Uzun süreli D vitamini eksikliği, sosyal becerilerde bozulmaya, karar verme süreçlerinde aksamalara ve zihinsel işlevlerin azalmasına yol açabilir. Düşük D vitamini seviyeleri, nörolojik hastalıklarla ilişkili yapısal beyin bozukluklarına da neden olabilir. Ayrıca, hamilelik ve erken çocukluk döneminde düşük D vitamini seviyeleri, bireylerde psikoz riskini artırabilir. Yapılan metaanalizlere göre, güneş ışığına daha az maruz kalan bölgelerde şizofreni oranlarının daha yüksek olduğu gözlemlenmiştir. Buna karşın, yüksek D vitamini seviyeleri ve balık tüketimi gibi faktörlerin şizofreni riskini azaltıcı etkileri olduğu tespit edilmiştir. Bipolar bozukluğu olan bireylerin çoğunda D vitamini seviyelerinin düşük olduğu bilinmektedir. Bu nedenle D vitamini takviyesi almak, hastalığın yönetiminde destekleyici bir rol oynayabilir ve nöropsikiyatrik bozukluk riskini azaltabilir. Mineraller.
A. Magnezyum. Tam tahıllar, baklagiller, kuru yemişler, süt, et, balık, meyve, sebze ve kahvaltılık tahıllar gibi besinler magnezyum açısından zengindir. Bipolar bozukluğu olan bireylerde magnezyum seviyesinin düşmesi, kaygı ve yorgunluk belirtilerini artırabilir. Magnezyum, serotonin ve dopamin gibi nörotransmitterleri düzenleyerek ruh halinin dengelenmesine katkı sağlayabilir. Ayrıca, sinir hücrelerini koruyarak bilişsel fonksiyonları destekleyebilir. Bipolar bozukluğu olan hastalarda sıkça görülen uyku problemlerini hafifletmek için yeterli magnezyum alımı önerilmektedir. Magnezyum seviyesinin yeterli olması, uyku kalitesini artırarak ruh halini stabilize edebilir. Bunun yanı sıra, oksidatif stresi ve inflamasyonu azaltıcı etkileri olduğu bilinmektedir. B. Çinko. Çinko, ruh hali düzenlemesiyle ilişkilendirilen bir mineraldir ve oksidatif stresi azaltan güçlü bir antioksidan özelliğe sahiptir. Çalışmalar, bipolar bozukluğu olan hastaların çinko seviyelerinin düşük olabileceğini göstermektedir. Çinko, dopamin ve serotonin gibi nörotransmitterlerin işleyişinde kritik bir rol oynar ve depresyonla kaygıyı azaltabilir. Araştırmalar, çinko takviyesinin ruh hali dengeleyici ilaçlarla birlikte kullanıldığında tedavi sürecini daha etkili hale getirebileceğini öne sürmektedir. Ancak, aşırı çinko tüketimi vücutta diğer önemli minerallerin dengesini bozabilir. Bu nedenle, çinko takviyesi alırken bir sağlık uzmanına danışmak önemlidir. Sonuç. Bu çalışma, beslenme ve bipolar bozukluk arasındaki karmaşık ilişkiyi ele alarak ilaç tedavisiyle beslenme müdahaleleri arasındaki farkları ortaya koymaktadır. Çalışmada, belirli besin ögelerinin bipolar bozukluk belirtileri üzerinde nasıl bir etkisi olabileceği incelenmiştir. Yapılan araştırmalar, beslenme düzeniyle bipolar bozukluk tedavisinin etkinliği arasında güçlü bir bağlantı olduğunu göstermektedir. Özellikle omega üç yağ asitleri, D vitamini ve bazı temel minerallerin bipolar bozukluk belirtilerini hafifletmede önemli bir rol oynadığı belirlenmiştir. Bu besin ögelerinin tedaviye dahil edilmesi, geleneksel ilaçların etkinliğini artırabilir ve hastalar için daha olumlu sonuçlar doğurabilir. Beslenme destekli tedavi yöntemi, yalnızca semptomların kontrolünü sağlamakla kalmaz, aynı zamanda bipolar bozuklukla yaşayan bireylerde intihar riskini de azaltma potansiyeline sahiptir. Ancak bu çalışmanın bazı sınırlamaları bulunmaktadır. Özellikle, belirli besin ögelerinin bipolar bozukluk tedavisine uzun vadede nasıl katkı sağladığına dair yeterli takip çalışması yapılmamıştır. Bu eksiklik, beslenme müdahalelerinin uzun vadeli etkilerini inceleyen daha kapsamlı araştırmalara olan ihtiyacı ortaya koymaktadır. Gelecekteki çalışmalar, yalnızca semptom yönetimine değil, aynı zamanda bipolar bozukluğun ortaya çıkmasını önlemeye ve tedavi sürecinde görülebilecek yan etkileri azaltmaya odaklanmalıdır. Böylece, hastaların genel yaşam kalitesi daha da iyileştirilebilir.